Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Furkan'la birlikte şehrimizi size tanıtıyoruz. Gel Furkan.
Tamam.
Burası bizim bankamız.
Altında da dişi sığınak var.
Altında da gizli sığınak var. Furkan'ın dediği gibi. Allah, giremedik.
Ya, burası benim dişi.
Girdik. Burası Furkan'ın gizli sığınağı.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Gizli sığınak ama çok hiçbir şey yok. Şimdi burası bizim köyümüz. Burada da bir tane Minecraft yazan bir tane çimen bir şey var.
Tamam boyu.
Ve burada burası pat, patlattığımız yer.
Blok.
Ve burası da Furkan'la benim evim. Elmas olan e, Furkan'ın evi. Ve şu beyaz ev benim evim.
Orası bizim abimizin evi. Biz orayı patladık. Patlattık yani.
<laughs> Orası biz, elmastan ev Furkan'ın, e, kardeşimin yani. E, öbür beyaz ev benim.
Ve arkadaşlar
Burası da burası da bizim köy köy köye tanıttığımız yer. Bu buraya köylüler geliyor arkadaşlar. Sonra biz de onlara tanıtıyoruz.
gel bir buna bir yedek yedek kişisi evimi göstersen.
Yani eşya bir şeyler söylüyoruz. Bu buranın buranın başkanı e, Furkan'la benim. Ne neredesin?
İkinci şu demir blokların olduğu yerdeyim.
Demir blok.
İsmini duyuyorsundur.
Yok, görmüyorum.
Bak burada.
Demir.
Da senin ismini duydum ben.
Ha, gördüm gördüm. Geldi. Geldim.
Şu.
Burası benim evim. He, doğru burası. Burası Furkan'ın yedek evi. Burası da elmastan. Böyle.
Üç tane yedek evim var.
Sandığa bakıyoruz. Sandıkta çok güzel eşyalar var. Furkan boş durmamış. Kendisine eşyalar yapmış. Şimdi tekrar yukarı çıkalım.
Arkadaşlar ben bir tane, üç tane yedek evim var.
Furkan'ın üç tane evi varmış. Bir tanesi, evet, burası havuzumuz.
Yedek.
Havu ya da deniz bir şey. Burada da Furkan'ın üçüncü evi. Görüyorsunuzdur. Orası Türk evi. Türk. Burası Furkan'ın köpek yeri. Burası da benim köpek yerim. Ve burası bizim kulemiz. Ve burası bizim ışık yaptığımız yer. Burası bizim köyümüz. Bu ve burası da bizim şeyimiz.
Tamam abi oradaki turisi sakın atmadın değil mi?
Bekle Furkan bir, bekle Furkan bir. Atmadım. Ee, arkadaşlar burası da bizim Furkan'la birlikte evimiz. Gösterdik zaten. İlk önce Furkan'ın evini göstereyim arkadaşlar. Ee, siz yorumlara yazın. Kimin evi daha güzelse puan verin. Bu ise Furkan'ın salon, yani yatak yeri. Ve burada da bilgisayarı var.
Ve burada Furkan'ın, burada senin neyin var Furkan?
Ha?
Burada senin neyin var?
Ben burada orta eşyada yapmak için.
Burada Furkan'ın en özel eşyaları varmış. Burası da burası da balkon galiba.
Bazıları nerede bilmiyorum. Bakayım.
Burası da mangal. Burası da mangal.
Evet, burası.
Şimdi de benim evime bakalım. Benimkinde de mangal var. Furkan benden gördü. Benden de yaptı. Ben ben balkon yaptım. Ben e, şey yaptım yani. Böyle bir tane şey yaptım. İşte görüyorsunuz. Böyle yakmak işte şey yaptım.
Evet.
Burada da havayı yukarı gitsin diye yaptık Furkan'la birlikte. Burası da benim evim arkadaşlar.
Da aşağıya dedim.
Burası benim yatak yerim. Burası benim e, yemek yeme yerim. Şöyle.
Burası da onun Luna Parkı.
Burası benim park oyun yerim. Burada oyun oynuyorum.
İlk ama sen burada saylanırsan buraya ver.
Benim evim böyle. Kaç puan ver? Tamam Furkan, boş ver gel.
Arkadaşlar.
Orada benim salıncaklarım falan var. Yemek yerken de salıncakta oynayabilirsiniz. Bakın şurada salıncak var, görüyorsunuz. Şurada da salıncak var.
Evet, burada da bizim merdivenimiz var.
Yemek yerinde de salıncak var.
Merdiven.
Ne? Arkadaşlar bekleyin hemen.
Merdivenimiz var.
Sabah yapayım. Tamam arkadaşlar.
Ve burada da bizim merdivenimiz var.
Aa arkadaşlar size gizli geçitimi göstereyim mi arkadaşlar? Arkadaşlar benim şöyle bir tane gizli geçitim var. Hem de arkadaşlar size şöyle bir şey göstereyim. Biz bir tane mod indirdik arkadaşlar. Böyle bizim bir sürü güzel şeylerimiz var. Görüyorsunuz.
Evet. Bir sayı falan.
Bunları niye kullanmadık diyorsanız. Çünkü e, zaman e, e, biz bunu daha yeni yükledik. Ondan dolayı eşyaları daha koyamadık. Ondan dolayı şimdi koyacağız.
Evet.
Şimdi değil de işte arkadaşlar. Videoyu bitirdiğimizde falan koyarız. Görüyorsunuz. Böyle oyuncaklar, eşyalar, bir sürü eşyalar. Bir şeyler var arkadaşlar. Size gizli geçitimi göstereyim. Aa, buradaymış direkt arkadaşlar. Buradan şöyle atlıyoruz. Su var. Arkadaşlar bakın. Burada da bir tane daha yatak yerim var. Burası benim saldırma yerim arkadaşlar. Burada oklarla şöyle vuruyorum arkadaşlar. Burası benim gizli yerim.
Bir tane dişiye de bana marina var.
Şimdi buradan tekrar yukarı çıkalım.
Aa, o
Allah arkadaşlar hemen bekleyin. Şöyle bam. Böyle yaptım arkadaşlar. Çünkü gizli olsun istedim. Çok fazla kişi bilmesin diye.
arkadaşlar ben de buraya ışık yaptım.
Tamamlıyorum.
Şöyle arkadaşlar. Bu kaç istediğiniz gibi yorumlara yazın kaç puan benim evim, kaç puan Furkan'ın evi. Burası benim evim, burası Furkan'ın evi. Benim evim daha büyük ama Furkan sonra bir kat daha çıktı. Sonra sonra da aynı boyutta olduk. Burası bizim işte köyümüz arkadaşlar. Burada da bir tane şey, burada bir tane ev var. Bunu Furkan yapmış. Bu araya işte özel şeylerimizi koyacağız. Şuna bakın arkadaşlar. Şunu kıralım arkadaşlar hemen. Hoppa. Böyle şeyimiz işte arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.
Görüşürüz.